Herkese merhaba arkadaşlar. Ben PtKawaii. Hepiniz hoş geldiniz. Kaan'la hesap inceleme ve tanıtma serisine başlıyoruz. Bugün ilk konuk hesabımız çok sevdiğimiz olan Serkan abinin Börünikli hesabı. İlk tanıttığımız hesabın T5 olması sizin ileride nasıl yol izleyeceğinizde ön ayak olacaktır. Eğer siz de hesabınızı incelememizi istiyorsanız bana Discord üzerinden ulaşabilirsiniz. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk.
Kanka zaten Serkan abinin hesabı bildiğimiz bir hesap.
Evet.
68,5 milyon gücünde.
Hı. Oo, bayağı güçlü.
<laughs>
T1, T5 mi yoksa?
T5. Şöyle bilgilerden başlayalım.
Güzel.
Öldürülen birlik sayısı 53,5 milyon. Ölen birlikleri 451K. Az öldürmüş sanki.
Bence ilk sezon fazla savaşmadı. Bu sezonda bak kill değerine bakarsak yani kill puanına 4 milyon bandını geçmiş değere baktığım zaman.
Aynen.
Ya bu sezon savaşmış ama bir önceki sezonlarda tam savaşamamıştır. Kendisi zaten e, öğretmen memuru olduğu için belli zamanlarda aktif oluyordu. Biz kullandık, işte kendi kullandı. Yani bir önceki sezonlarda savaş olmadığı için tam yapmamamış olabilir.
Aynen. Ondan sonra iyileşen birlik sayısı 23 milyon. Bu normal.
Buradan ziyade şimdi T5 hesap olduğu için hani o aşağıda bak saldırı buff'ları falan var ya.
Hemen giriyorum.
Oradaki buff'lar çok önemli oluyor. Çok güçlü olduğunu buradan anlayabiliyorsun.
Baltacı atak. Aynen.
Kendisi barbar kale olduğu için da aldığı şeyler var.
Ya kaynak toplananlar 2 milyon mu kanka bu?
2 milyar 694 milyon.
2 milyar.
Ağam ne yaptın ağam? <laughs> Ağam o ne?
Şöyle şeyden VIP'den başlıyorum o zaman.
Güzel. Aynen öyle, VIP'den gidelim abi.
VIP zaten 15 arkadaşlar.
Oo, 15. İdeal.
Yani T5 hesabın olması <laughs> gerektiği gibi. Şöyle 24 saatlik hızlandırıcıları alıyoruz zaten burada. Başka 8 saatliği alıyor muydu?
Aynen.
Tabii 8 saatliği de alıyor.
T5 olup VIP 15 olup orada hızları almamak veya da şöyle diyelim.
Hı,
40 milyona geldikten sonra VIP 15 olduysan bütün hızları topla çünkü T5 açmak için. Yani bir Serkan abi de öyle yaptı gerçi yani.
aynen öyle. Şöyle çantaya girdim.
Yolu bu.
Kaynak bölümünde kanka zaten VIP'ler burada birikmiş vaziyette.
Abi o VIP'ler ne ya? Tamam abi en balina sizsiniz ya.
Kaynakları da bayağı yeter kanka bu arada. Açılmamış zaten 1400.
Bu ara vali oynadı bu hesap ya. Ondan kaynakları azalmış olabilir biraz.
Aynen. Şöyle sıralama. 37 milyon bastı ya. Bu zaten son iki vali değil mi? Bundan sonra bir tane daha vali olacak.
Evet.
Bu Emris valisi zaten. Şu an birinci büyük ihtimalle zaten birinci bitirecek.
Hızla kaynakları bir tık azalmıştır ama çok yani çok var.
Yo, yeter yani. Yani bu kaynak yeter yani. Her türlü.
Abi 500 binden 1561 tane var odunda, ne demek ya?
Hızlardan zaten araştırma hızına zaten gerek yok artık. Bütün araştırması full. İnşaatta da öyle. Askeri hızlı asker bastı diye azalmıştı. Normal hızlandırması da 61 tane var. Bunlar ideal ya.
Yani burada askeri hızlandırmaları gitti ya. Yani burada şimdi bir tık az bu ara kanka.
Evet evet.
Hızı. Hızı az. Ama bir sonraki de emrisi olursa valide onları da orada kullanıp çift emris yapabilirse güzel olur.
Aynen öyle. Şöyle eserlere gelelim. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var bu hesapta. Eser konusunda yüzümüz gülmedi arkadaşlar yani.
Bu ne ya?
<laughs> Eser konusunda
Bu ne abi, benim hesabım eserleri daha iyi. Bu ne ya? Bu nasıl T5 abi?
<laughs> Gölge kılıcı 5 kanka. Bu iyi.
Hı-hı.
Ondan sonra Viola'nın yayı 3.
Diyorlar.
3 kanka. Ondan sonra Rally var zaten. Bunu da kullanıyoruz. Ama bu da birinci seviyede.
Bunun şeyi gelir ama ya.
Gelir gelir aynen. Geri kalan bir seviyede zaten. Onu kullanmıyorduk diye biliyorum ben şu anda. Aynen.
Ya açıkçası şeyde eserlerde gerçekten şaka bir yana birazcık şanssızlık olmuş.
Çok çok şanssızlık ya. Aşırı derecede. Şöyle mesela şu anda kullanılmaya beklenen 133 tane dövülmüş anahtarı var. Baksana kanka biz anlaşma arıyoruz. Nöbetçi okları arıyoruz. Adam 25 zaten. 5800 tane anlaşması var.
Bunun bir tane çözüm yolu var kanka. Sen de böyle olmak istiyorsan T5 ol abi.
Tabii efendim.
Şu an oldum.
Altın anahtarı 603 tane.
Hı.
Bunları arkadaşlar bizim biriktirmemizin sebebi hani yeni bir komutan olur da gelirse altın anahtar da hani sandığa düşerse onun için şu an stokluyoruz.
Şey yaptık ya. Gereksiz bir totem yaptık.
Aynen.
Onun şeyi yani bir gelmese de patlayabilir elimizden. Çok da önemli değil.
Aynen. Burada zaten birikmiş jetonları da var. Efsanevi.
128 tane şey de var bak, çok iyi yani.
Aynen.
Özel jeton.
Haricinde başka zaten burada gösterecek bir şeyimiz yok. Komutanlara geçiyorum. Kanka. Nikos'u full. Ondan sonra Kinnara'sı full.
Evet.
Lilia'sı full. Medline'ı yanlış bilmiyorsam kaç kafası kalmış? 5 oradan.
İşte fuller tabii de paket alınıyor.
Aynen. Aynen. 45 tane jetona zaten Medline de fulleniyor.
Evet, line full abi.
Nika full. Ondan sonra Hosk full. Medline'dan sonra zaten Bakşi'ye geçecekti. Öyle hatırlıyorum. Öyle biliyorum daha doğrusu.
Normal. Mantıklı. Bakşı da kötü değil kanka.
Emris'e zaten
Bakşı da kötü değil yani.
Bakşı da kötü değil bu arada. 4-3-3-3 yani iyi.
Evet.
Toparlanır yani bu arada.
Emrisi ne? 180 kafa alacak şimdi. Onda da 3 skill atacağını düşünüyorum ortalama.
Ya Emris'e şu anda 207 tane basmış. 500 tane lazım değil mi bunun için? Yaklaşık.
Yok canım ya.
700 kafada fullenmiyor muydu?
400 kafa falan. Tamam.
Tamam. Şu anda zaten 207 28, tamam 500'den az ya. Aynen.
Tabii canım, 450 bandında.
Bu 2 2 2 2 varide birinci olursa büyük ihtimal Emris de fullüyor.
Yani.
Garvut'u full. Bunu zaten daha ilk sezon fullenmişti.
Efsanelerin efsanesi. Çöp. En iyi çöp komutan. <laughs> Garwood.
Indis dur hazır var varken basayım bari.
Full.
Aha ilk skill attı. Emris nereden Emris çıktı? Indis.
Aa, ilk skill'i beslemeden mi
Aynen.
açmış? Abi bu nasıl balina ya? Kınıyorum. Şu an kınadım.
Ondan sonra Teya 5-1. Bunun da zaten Lord'u gelecek kanka büyük ihtimal ya. Yeni sezonda gelir bence.
Büyük ihtimal. Ama Lord'u şimdi elinde fazlası kalmadığı için salmaz.
Aynen.
Salmazlar değil mi?
Aynen. Aynen.
Velini üzüyor be. Velini beni bir tık üzüyor.
Ya aynen. Ya böyle bir konsepte aslında Vel'in yüksek olabilirdi ya.
Keşke benim olsun. Bu hesapla kesinlikle Veli'nin olması lazımdı.
Aynen.
Kesinlikle. Onu söyleyelim. Morlar. Aa, full lan hepsi.
Morlar zaten full. Full ya.
Wow.
Bu da fulleniyor gerçi de basınca.
Ya levelleri yok. 40 level olursa hepsi full gözükecek zaten.
Aynen. Hepsi full zaten.
Ondan yana sıkıntı yok da. Güzel ya kanka, tam bir okçu. Bak mesela rally açabilir Kinnara Niko. Garnizon yapabilir Medel'in şey Nika pardon.
Tabii canım.
Hosku var. Yani garnizon ve rally açmada 10 numara 5 yıldız bir hesap.
Aynen öyle.
Zaten bir T5'in yani, çünkü herkes şu an T4 bandındayken bir hesabın T5 olması hem garnizon yapmak gerekli onunla hem de rally açmak. Bu hesap ikisini de karşılıyor.
Hı hı.
Zaten alanı biz her türlü toparlarız. Görevi zaten görevi
Askerlerini göstereyim kanka birliklerini. Piyadesi 312K var. Askerleri az biraz aslında.
ya bu şeyde
Piyadesi
Savaşlarda son savaş o 450K'nın çoğunu zaten son savaşlarda yaptı kanka ölüleri.
Aynen. O da doğru.
Çünkü çok kötü
Piyadesi 300, 310K, mızrakçısı 354, büyücüsü 331, suvarisi az 227K, ejder binicisi de 362K. Aslında bu hesap tam düzen birliği hesabı ya.
bence de.
Yani zaten bunu bizim aklımıza zaten arkadaşlar bunu düzen birliğine çevirecektik zaten de.
Düzenli iyileştirebilmiş.
Hani yeni sezonu bekliyorduk daha doğrusu. Ama olsun ya, T5 hesap olduğu için bence yeterli ya.
Büyük gergedanı çok var ya.
Aynen.
196K ne abi?
Şimdi o kadar kaynak toplamasının sebebi bu kanka.
O ne ya?
<laughs>
Piyade gitmiyor. Yerlere beygir gidiyor. Gayet iyi.
196K. Ya işte T5 olacaksın, oyunun keyfini orada varıyorsunuz arkadaşlar yani T5 hesapla oynamak.
Var o, bak şöyle bir şey. O askerleri göstersene sana zahmet bir daha.
Hı? Hemen gösterdim.
Şimdi mesela bak adamda 312K baltacı var değil mi kanka?
Hı hı.
Şimdi diyelim sen de diyelim 500K baltacı olsun. Diyeceksin ki ben hiç alandan çıkmıyorum falan. Çıkmayacağım falan.
Hı hı.
Abi karşına şimdi 300, 312K'lık değil hani 250K, 260K çıktığını düşünelim. Çünkü öyle çıkacaklar.
Hı hı.
Ya senin o 450K'na bedel bir değerinde bu.
Evet.
Yani şey T5. Hani oradaki 300K az ama alan savaşlarında çok iş yapacak. E zaten bu hesabı bir garnizon ve rally muhabbetini kullandık genelde.
Tabii ki de canım.
Yani bence gayet yeterli kanka şu anlık ya.
Ya bir de zaten hani hızı da var.
Asker sayısı.
Hani her türlü zaten bunlar şu anki askerler. Ya kalkıp bir ay sonra zaten bunlar,
Ya tabii ki savaş zamanı hemen abi 2-3 altın paket tamam mı? Hemen askerini topluyorsun.
aynen.
Ha böyle şu an istese 80 milyon dolar ama ne gerek var? Savaş yok bir şey yok.
Aynen öyle.
Güzel hesap ya. Oynadığımız için biliyoruz yani hesap.
10 numara hesap bu arada ya. Yani ya şöyle bir şey arkadaşlar. Yani oyunda en büyük mesela kahraman. Ya full kahramanla oynuyorsun, bir de T5 hesapla oynuyorsun. Alanda öyle bir fark yaratıyorsun ki.
Bir de araştırmayı bir göstersin abi. Çoğu insan araştırmanın her zaman şey son halini görmek ister.
Abi araştırma full ya.
Bir de işte bu. Amacımız, bütün amacımız bu arkadaşlar.
Aynen öyle. Tabii bu ekonomiyi fulllemeden de orayı fullleyemiyoruz arkadaşlar.
Onu şimdi
<laughs> Güzel hesap.
güzel hesap.
Yani başka gösterebileceğimiz bir şey yok. Yani bu T5 hesapta. Zaten her şey full. Bir eser hariç bu arada.
Eserleri kötü. Biraz yorum yapmak gerekirse eserleri kötü.
Aynen. Ya haricinde kahramanları falan bence iyi seviyede yani. Bayağı iyi hatta.
Tabii tabii.
Yani hepsi alanda kullanılabilecek kahramanlar kanka.
Kahramanlar ideal.
Hepsi yani.
Bir Vel'in eksikliklerinden biri Vel'in.
Evet.
Bu ara net bir şekilde söylemek gerekirse Vel'in.
O da 3 ya. Belki altın anahtardan bir tık.
Yani 600'den hadi gel kanka, gelse gelse hani oradan Velin'den hani abartıyorum bak. Abartıyorum 80 gelsin.
Hı hı.
X'ini 5 yaptın hani ne. Yani Vel'in bu ara kullanılması gereken bir komutan.
Evet.
Keşke Vel'in yapılsaydı. Başka bir eksiklik görmüyorum abi. Hesap gayet iyi.
Aynen.
Güzel bir hesap.
Ah, bu kadar da arkadaşlar.
Buradan Serkan abiye de selamlar olsun.
Aynen. Aynen.
Dandan.
<laughs> Bu kadar da arkadaşlar. Hani videonun başında da söylediğimiz gibi eğer ki sizin de hesaplarınıza bakmamızı istiyorsanız Discord üzerinden yazabilirsiniz arkadaşlar. Vaktimiz aynen.
Tanıtmak istiyorsanız demek daha şey olur ya. İsminizi tanıtın abi. Bilinsin yani. Şu an belki 500-600 izleniyoruz ama ileride belki daha fazla izlenir.
Aynen.
Tanıtın yani. Kendi isminizi tanıtın abi. Niye tanıtmıyorsunuz?
Doğru. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bak videonun başında abone olun demeyi unuttuk. Bakalım sonuna kadar izleyen olursa zaten abone olur ya.
Her kim ki videoyu sonuna kadar izlerse bana mesaj atsın. Seri neyse.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.